Berk Spectrum kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir umarım. Öf, bugün gene gündeme dair e, biraz konuşacağım. E, gündemde enteresan durumlar var. Sabahtan beri İnstegram kapalı. E, bunun sebebini bilmeyenler için açıklayayım. E, İletişim Daire Bakanlığı internete erişimi kapattı. Sözüm ona Instagram'ın e, katalog suçlar adı altında olan işte Atatürk'e hakaretti, çocuğa karşı cinsel istismardı vesaire vesaire bir şeyler saymış. Göya bundan dolayı e, Instagram kapatılmış. Ama tabi yine olayın iç yüzü o şekilde değil. Olayın iç yüzüne nereden bakacağız? Bir gün öncesine dönelim. Yani düne. Dün bildiğiniz gibi e, Hamas lideri İsmail Haniye Tahran'da düzenlenen bir operasyonla suikast sonucu öldürüldü. Ve Tahran'da bir cenaze töreni düzenlendi. Onun ardından e, Katar'a gönderildi ve Doha'da, Katar'da defnedildi. Peki bunun bizim için önemi ne? Daha doğrusu e, Hamas liderinin öldürülmesi Türkler için herhangi bir anlam ifade ediyor mu? Ya da etmesi gerekiyor mu? Ve Hamas kim? Kritik soru bu. Hamas kim? Hamas sözde Filistin'e destek veren, Filistin'den aldığı güçle dünyaya korku salan bir terör örgütü. Bakın bunu ben söylemiyorum. Dünyanın birçok devleti, dünyanın birçok ülkesi Hamas'ı terör örgütü olarak tanımlıyor zaten. Ve bu terör örgütünün lideri öldürüldü diye Türkiye'de milli yas ilan ediliyor. Peki Instagram neden kapatıldı? Asıl mevzumuz o. Aslında Instagram'ın kapatılması da bununla örtüşüyor. Şimdi dedim ya, dünyanın birçok ülkesi, önde gelen ülkesi, birinci dünya ülkesi dediğimiz neredeyse birçok ülke, buna İtalya'da dahil, Fransa'da dahil, e, Almanya'da dahil, Hollanda'da dahil, Amerika'da dahil, Kanada'da dahil, Meksika'da dahil. Dünyanın birçok ülkesi Hamas'ı terör örgütü olarak tanımlıyor. Ve dolayısıyla Instagram üzerinde e, Hamas liderine e, taziye mesajları e, Instagram yönetimi tarafından engellendi, blokelendi. Kötü kelime olarak ilan edildi. Dolayısıyla birçok e, birçok hesap kapatıldı, birçok mesaj, yorum kaldırıldı, birçok reels kaldırıldı. Bunun üzerine de bizim İletişim Başkanlığımız başka işi gücü yokmuş gibi Instagram'ı bu sebepten dolayı kapattı. Peki ama Türkiye'nin Hamas'la ne işi olabilir? Türkiye'nin Hamas'la hiçbir işi olamaz. Çünkü dediğim gibi Hamas bir terör örgütüdür. Bitti. Bizim için P K K neyse, FETÖ neyse, IŞİD neyse Hamas da odur. Filistin'in askeri direniş gücü bile değildir Hamas. Filistin'in askeri direniş gücü El-Kassam Tugayları'dır. Hamas sadece El-Kassam Tugaylarına destek veren, verdiği destek neticesinde de onlardan güç alan bir terör örgütüdür. Bu kadar basit. Bugün İsrail'de ya İsrailler, İsrail hükümetinin, İsrail askerlerinin aslında geçmişteki olayları saymıyorum. Geçmişteki e, İsrail e, Gazze savaşlarını saymıyorum. Bu son yaşanan olayda aslında İsrail güçlerinin tek derdi Hamas'ı yok etmek. Yani Filistin halkı Hamas'a destek vermese, Hamas'ı korumasa, Hamas'ı savunmasa hiç tüm bunlar yaşanmayacak. Bakın bunu ben demiyorum. Buyurunuz, buyurunuz. Uluslararası bir site, Ulusal İstihbarat Direktörü Ofisi. Bakın terör örgütü grupları, bakın. Buradaki bütün terör örgütü gruplarını yazıyor. Buraya Orta Doğu dedik bakın. İşte buyurunuz. Hamas terör örgütü olarak gözüküyor. Hamas bin dokuz yüz seksen yedi sonlarında ilk Filistin e, intifadasının e, başlangıcında kuruldu. E, kökleri Müslüman kardeşlerin e, Filistin kol, kolundandır ve Filistin toprakları için güçlü bir sosyopolitik yapı tarafından desteklenmektedir. Yani bizim hükümetimiz tüm dünyanın, neredeyse tüm dünya devletlerinin, kameram yanlış yere bakıyor gene, neredeyse tüm dünya devletlerinin e, şu görmüş olduğunuz listede görüldüğü gibi e, Hamas'ı terörist olarak görmesine rağmen bizim hükümetimizin e, bunu terörist olarak görmemesi ve bu terörist grubuna lider öldürüldü diye milli yas ilan etmesi. Ya bu olacak iş mi? E, bugün de açıklama yapıyor. Ne açıklaması yapıyor? Karabağ'a girdiğimiz gibi, Lübnan'a girdiğimiz gibi İsrail'e de girmesini biliriz diyor. Ya sen nereye giriyorsun? Sen bir NATO ülkesisin. NATO ülkesi olarak İsrail'e nasıl savaş açmayı düşünebiliyorsun? Bugün senin politikanı Türkiye'de herkes destekliyor mu ki sen kafana göre savaş açıyorsun? altı Şubat depremlerinde bize ilk yardıma koşan ülkelerden birisi İsrail'di. E ne oldu şimdi? Bakın arkadaşlar, ben bu savaşta, İsrail-Filistin savaşında herhangi bir tarafa e, tutmuyorum. Çünkü beni ve Türk insanını ilgilendiren bir şey değil bu. Bakın Kudüs'ün tarihi. Kudüs'ün tarihi. Bunun gibi e, iki kitap daha var. Onları da göstereceğim şimdi size. Bakınız Orta Doğu. Yine bir başka yazardan, üstelik bu yazar Türk, Kudüs. Ve son olarak Tanrı'nın tarihi. İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilikte Tanrı'nın tarihi. Bunun olayla ne alakası var derseniz çok alakası var. Çünkü Orta Doğu'da ki bu Orta Doğu dini olarak geçer zaten. Hem e, Yahudilik hem Hristiyanlık hem Müslümanlık aslında Orta Doğu dinidir bunlar. E, o topraklarda doğdu. Yani Arabistan'la Filistin arası çok fazla uzak değil. Bugün e, Filistin'le İsrail'in arasındaki savaşı anlamak istiyorsanız, tam olarak ne olduğunu anlamak istiyorsanız şu iki kitap bunu sizin için en iyi şekilde sağlayacaktır. Alın okuyun. Ben o mevzulara girmeyeceğim. Parantez açıyorum. Son yaşanan bu e, İsrail saldırılarını diğer bütün İsrail-Filistin savaşlarından bir ayrı tutuyorum. Neden ayrı tutuyorum? Hemen göstereceğim. Hemen göstereceğim şimdi size. Bakınız yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde e, Hamas terör örgütü Şabat gününde, yani yedi Ekim iki bin yirmi üç ne zamana denk geliyor? Hemen şimdi onu size göstereceğim. Bakın harita burada. iki bin yirmi üç Ekim. Bakın yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi denk geliyor. Cumartesi günü Yahudilerin e, Şabat günüdür. Yani nasıl bizim e, kutsal günümüz, yani Müslümanların kutsal günü Cuma'ysa, mübarek günü Cuma'ysa, e, Yahudilerin de kutsal günü Cumartesidir. Ve her Yahudi istisnasız olarak e, Cumartesi gününde ibadet eder. Sen böyle anlamlı bir günde, yani onlar için anlamlı bir günde gidiyorsun, tam tören esnasında saldırı düzenliyorsun. Onlarca kadını, onlarca çocuğu, onlarca masum Yahudi'yi rehin alıyorsun ve öldürüyorsun. Olay yerinde ölenler de oldu, rehin alınanlar da oldu. Ve alınan rehinlerin birçoğu hala rehin olarak tutuluyor. İşte bugün o günden beri yedi Ekim'den bu zamana kadar yaşanan süreç nedeni aslında budur. Bugün Filistin halkı, Filistin hükümeti dese ki artık biz de Hamas'ı terör örgütü olarak görüyoruz ve desteklemeyeceğiz, barındırmayacağız. Bugün akan kan bu dakika durur. Çünkü İsrailli yetkililerin yaptığı açıklamalara baktığınız zaman hep ağızlarından düşürmedikleri tek bir isim var: Hamas. Hamas'ı bitireceğiz, Hamas'ı bitireceğiz. Erdoğan da diyor ki biz e, Lübnan'a nasıl girdiysek, Karabağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de gireriz. Ya sen İsrail'e nasıl giriyorsun? Bugün İsrail'e saldırmaya kalktığın zaman karşında Amerika'yı da bulacaksın. Amerika'yı bulduğun gibi İngiltere'yi de bulacaksın. Bu senin ekonomini yerle bir eder. Ha, Gazze'de ölen çocuklara üzülmüyor muyuz? Elbette ki üzülüyoruz. İçimiz yanıyor. Ama yardım göndermekten başka, insan yardım göndermekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü bunun dışında yapacağımız her şey bu savaşa Türkiye'yi de dahil etmek olur. Bizimle ne alakası var? Bizimle ne alakası var? Bakın öte yandan şimdi dediğim gibi piller tepiniyor. Olan çime oluyor. Hamas'la İsrail savaşıyor. Olan masum kadınlara, masum çocuklara oluyor. Ben bir tek onlara üzülürüm. Onun dışında İsrail'e ne olup bittiği benim umurumda değil. İsterse yerle bir olsun. Ama ucu benim vatanıma dokunmasın. Benim vatanıma dokunduğu zaman olay çok daha farklı boyuta gider. Bugün siz zannediyor musunuz ki Türkiye'deki her birey e, körü körüne Filistin'i destekliyor? Siz zannediyor musunuz ki İsrail'deki her Yahudi körü körüne hükümetini destekliyor? Hükümetin Filistin politikalarını destekliyor? Hayır. Her ülkede farklı görüşten insanlar olması gayet doğal. Bugün e, baktığımızda şey olarak gözüküyor olabilir. İşte e, bütün İsrailliler, İsrail'de yaşayan bütün İsrail vatandaşları, bütün Yahudiler İsrail'in politikasını destekliyor gibi gözükebilir karşıdan. Ama durum öyle değil ki. Sen burada kendinden bak ya, kendinden düşün. Sen burada Erdoğan'ın politikasını bütün e, Türkiye halkı destekliyor mu? Erdoğan'ın, örnek veriyorum, ekonomi politikasını bütün Türkiye halkı destekliyor mu? Zaten öyle bir şey olsa seçimde rakibi hiç oy alamaz. Çok partili seçim diye bir şey olmaz o zaman zaten. Biz nasıl ki burada Erdoğan'ın politikasını e, desteklemeyenler olarak Türk vatandaşıysak orada da İsrail'in politikasını desteklemeyen, İsrail'in dış politikasını desteklemeyen Yahudiler olabilir. Kaldı ki Filistin'in içerisinde de ya bugün e, Filistin'in sadece e, Gazze şeridinde bu olaylar yaşanıyor. Bütün Filistin'de bu olay yaşanmıyor. Bu olayların çok uzak köşesindeki Filistin halkı içerisinde Filistin'in politikasını desteklemeyen, Filistin'in politikasına karşı çıkan, Filistin yönetimine karşı çıkan Filistinli yok mu zannediyorsunuz? Var. Hamas'ı terör örgütü olarak gören Filistinli yok mu zannediyorsunuz? Var. O zaman bizim hükümetimiz, Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olarak bu olaya fazla müdahil olmaması lazım. Aha bak ya bu yani rezillik değil de nedir? Bana şunu bir açıklayın ya bak. Ah, Türkiye'den de geniş bir heyet e, Doha'daki programda hazır bulundu. T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Bakanı MİT Başkanı İbrahim Kalın ile birçok milletvekili törene katıldı. Bu mu yani? Olması gereken bu mu? Senin ülkende sen şehit veriyorsun ki iki gün önce şehit verdik daha. Milli yas ilan etmiyorsun. Elin teröristi öldü diye milli yas ilan ediyorsun. Neyse arkadaşlar, gündeme dair konuşacaklarım bu kadardı. E, toparlayacak olursam ben bu olayda e, tamamen nötrüm. Yani ne İsrail'i desteklerim ne Filistin'i desteklerim. Ben sadece ölen masum kadınlara ve çocuklara üzülüyorum. Onun dışındaki e, her şeye tamamen nötrüm diyorum ve sözlerimi noktalıyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı da eklemeyi unutmayın. Ama lütfen yorumları yaparken bu söylemlerimden beni tamamen Filistin karşıtı olarak, İsrail destekçisi olarak görmeyin. Tekrar söylüyorum, ben ne İsrail'i desteklerim ne Filistin'i desteklerim. Ben sadece her iki tarafta da ölen masum kadın ve çocuklara üzülürüm. Onun dışında beni ve toplumumu ilgilendiren bir mevzu değil çünkü. Oradaki yaşanan olaylara değindiğim bir video isterseniz yorumlarda be- belirtiniz lütfen. Onları da geniş bir perspektifte değerlendiririm diyorum. Sözlerimi bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı da ihmal etmeyin. Bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.